Birinci ölçünün bir de alternatifi var. Onu sunayım size. Yukarıda mi, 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 re, re şeklinde doğal yazılımıyla. Ama isterseniz trilleyerek böyle fa'yı veya da mi, re'ye çekerek böyle bu şekilde yani yukarıdaki mi, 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 re, re'yi burada genişletilmiş şekilde alıyoruz. Ve bir de ara geçkimiz var. Şu la, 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 la'nın yerine bir dörtlük vuruyorsunuz. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi. La, la, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi. Bunu da bir tane dörtlük la alıyorsunuz. Burada si ikinci parmakla değil üçle kullanın ki seri olasınız. Bu şekilde alırsanız tekrara gitmiş oluyorsunuz. Yani geldiniz la'ya, la, do, si, la, si, la, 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 la. Bunun yerine la, do, si, la, si, la, la, la. Evet, şimdi bir notasyonunu inceleyelim. Çözümleme, bona ve solfej. Ondan sonra tekrar pratikle detaylı olarak işleyeceğiz bu güzel ezgimizi. Şimdi teori. Nem Kaldı, diğer bir ismiyle Parsel Parsel, sevgili Aşık Mahzuni Şerif'e ait çok güzel bir eserimiz. Önce bir çözümleme yapalım, notasyon sistemine bakalım. Daha sonra bona ve solfej tekrar pratiğe geçeceğiz. Uzun zamandır istek alan, çok istek alan eserlerden biri bu. Uzun zaman önce sevgili Murat Tokmak Düren şehrinden burada istedi arkadaşımız. Onun isteğini yerine getirmiş olayım. Evet, bir de her aşamaya, yani herkesin yeni başlayanlar, orta dereceli. Zaten bu tür eserler her yerlerde, her muhabbette giden eser olduğu için dinleyicisi çoktur. O yüzden herkesin de çalması gerekir diye düşünüyorum. Bir de hafıza tazelemiş oluruz. Hüseyin'i Sanyomuz var. Dört dörtlük, bir dörtlük es, ikinci dörtlüğümüz, üçüncü ve dördüncü dörtlüğümüz. Burada es de alabilirsiniz, üstem de alabilirsiniz, karar sesi de alabilirsiniz. Mi, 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 re, re. Fakat nakarat içerisinde şanda okurken bazen bazı yerlerde mi, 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 do, re de diye de duyuluyor. Çalarken bu şekilde çalabilirsiniz ama nakarat kısmında burada bir do sesi duyuluyor. Unutmayalım. Yani mi, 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 do, re. Bir, iki, ili böyle bir meyanı var, nüansı var. Ama herkesin çalabilmesi için bu şekilde düzenledim. Bakın vuruş burada. Şurada kırmızı fa'lar var üzerine. Bu çarpma demektir. Pratikte göreceksiniz. Mi, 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 re diyor ve buraya gelince bakın şunlar trillenecek, yani süslenecek dalga olanlar. Şunları çarparak alabilirsiniz. Bakın burada da keza var. Süslemeli. Söylerken burada ikilik şanda do'yu ikilik alın. Yani bir yarım ses olarak alıp do, 2, 3, 4'e kadar sayıyorsunuz. Do'yu re bemolle trillerseniz ki pratikte göreceksiniz. Keza burada da si aynı durum söz konusu. Bu şekilde buraya kadar geliyor la. Bakın şu aşağıda ekstra bir ara geçik ki yazdım. Burada la, la, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi. Burada do, re, mi gidip bu şekilde de alabilir. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi. La, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi ve mi indirebilirsiniz. Bir de alıp mi çarpabilirsiniz de. Yani isterseniz do, re, mi veya da burada do, re, mi oluyor. Burada mi'yi çarpıyorsunuz. Ölçü tekrarları bunlar. Bunları ekstradan yazdım. Şuradaki birinci ölçüyü tekrar şurada da çekerek re ile mi vurup notaları zıplatarak çalabilirsiniz de. Mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, re.
Birimleri kısaltıp daha renkli hale getirebilirsiniz. Dediğim gibi pratikte göreceksiniz. Şan giriş. Bu şan giriş şuradan şuraya 3 kez çalınıyor. Ondan sonra 2 kez de yukarısı nakarat çalınıyor. Daha sonra nakarat arada bir müzikal olarak çalındıktan sonra ikinci kıtaya geçiyoruz. Şurada yine keza aynı. Bakın zaten şu ölçüyle bu aynıdır. Burada bir ara name var. Si, do, si, la, si, la, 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 la şeklinde. Ve sonra sanyodan sanyoya dönüyor. Şöyle bir bonasını yapalım. Mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, do, do. Dediğim gibi burada yarım notaya alırsak ikili, o zaman do, re, re, si, do, 2, 3, 4, si, do, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, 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 la. Bunu bu şekilde de alabilirsiniz. La, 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 la da deyip alabilirsiniz. Ben deyim bağıyla bağladım buraya. Nasıl isterseniz dediğim gibi veya tekrara gidiyorsanız şu ölçüyü de alabilirsiniz. La, la, si, la, sol, la, sol, la, si, do, re, mi şeklinde de geçip tekrara gidebilirsiniz. Es, do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, si, la, si, la, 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 es, do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la, do, re, re, si, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Evet, üç kezden sonra nakarata bağlıyoruz. Dediğim gibi şunları özellikle ayrı renkte belirttim ki şanda okurken bunu bir vurup dörde kadar sayma süresini alırsanız, ki zaten okurken de onu fark ediyorsunuz. Orada bir duraklama oluyor, süslüyorsunuz ve aranameye si, do, si, la, si, la şeklinde. Evet, şimdi bir de solfejine bakalım. Solfej la, si, do, re, mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, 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 la, do, si, la, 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 es, mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, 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 la, do, si, la, si, la, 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 do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, si, la, si, la, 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 do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la, do, re, re, si, do, si, do, si, la, si, la, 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 la. Bir kez daha alıyoruz ve sonra Sanyo'dan Sanyo'ya dönüyoruz. Burada zaten belirttim 3 kez. Zaten türküyü okurken de bunu fark edeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu güzel ezgiyi de istekleri çok alan yazanlar oldu. İsimleri aklımda değil. Yani arada bir tazelersek hafızayı çok daha faydalı olacaktır. Sakin, böyle rahat bir şekilde çalın. Paniksiz, heyecansız bir şekilde rahat, baskılarınıza dikkat edip tezenize dikkat ederseniz, zaman ayırırsanız çalamayacağınız hiçbir eser yoktur. Şimdi pratiğe geçelim. Birinci ölçümüz görüldüğü gibi yukarıda görüyorsunuz. İsterseniz bir es alıp, ister veya bir la dem alıp karar sesi de alabilirsiniz. Bakın orada kırmızıyla yazılan çarpmalar var. Yani trilleme yapabilirsiniz orada. Şu mi vurup fa'ya çarpıyorsunuz. Mi, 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 re, re, mi, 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 re, re. Yani şurada çekerek de alabilirsiniz. Mi, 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 re, re. Birinci ölçünün taramalı şeklini görüyorsunuz. Evet, bu şekilde alabilirsiniz. Mi, sade alırsanız böyle. Mi, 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 re, re çarpmalı ve trillemeli şeklinde. Evet, ikinci ölçümüz re, si, do, re, si, do.
Do, si, si, la, re, si, do, do, si, si, la, re, si, do, do, si, si, la. Üçüncü ölçümüz do, re, re, si. Burada si çarpabilirsiniz de tezene de alabilirsiniz. Do, re, re, si, do, do, do. Bakın orada bir yarım nota var. Eğer çok acemiler varsa do, re, re, si, do deyip durabilirler de. Do, 2, 3, 4 de yapabilirsiniz veya do, do, do da alabilirsiniz. Buradaki haliyle şöyle do, re, re, si, do, do, do. Bir do vurup do, do, do bütün telleri alabilirsiniz. Do, re, re, si, do, do, do. Evet, şimdi dördüncü ölçümüz si, do, do, si, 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 si. Burada da keza aynı. İsterseniz si vurup dörde kadar sayarsınız. Veya da si, si, si şeklinde. Si, si, do, do, si, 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 si. Evet, şimdi bir ile ikinci ölçümüz. Mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la. Mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la. 3 ile 4. Do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, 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 si. Do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, si, si. Sırayı tamamlıyorum. Mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, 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 si. Son bir kez. Mi, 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 re, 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 si, do, do, si, si, la, do, re, re, si, do, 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 si, do, do, si, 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 si. Ve aşağıdan devam ediyoruz. La, do, si, la, si, la, la. İsterseniz üst boş alabilirsiniz veya buradan da la, do, si, la, si, la, la. La, do, si, la, si, la, la ve karar sesi la. La, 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 la. 1, 4. İki ölçüyü birleştiriyorum. La, do, si, la, si, la, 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 do, si, la, si, la, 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 la. Evet, şimdi nakaratı tamamlayalım. İki kez üst üste.
Evet, şimdi geldik şana. Şan giriş Es veya La alabilirsiniz. Do, re, re, la, re, la. Do, re, re, la, re, la. Alt boş, üst boş. Re, la, re, la. Yukarıdan aşağı vurulacak. Do, re, re, la, re, la. Do, re, re, la, re, la. Ve bir sonraki ölçü. Do, re, re, si, do, la. Do, re, re, si, do, la. Do, re, re, si, do, la. İsterseniz do, la buradan da alabilirsiniz. Veya buradan. Fark etmiyor. Do, re, re, si, do, la. İki ölçüyü birleştiriyorum. La, do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la. Do, re, re, la, re, la, do, re, re, si, do, la. Evet, aşağıdan devam ediyoruz. Do, re, re, si, do, do, do. Zaten bu üçüncü ölçüyle aynı. Do, re, re, si, do, do, do. Devam. Si, do, si, la, si, la, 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 la. Si, do, si, la, si, la, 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 la. Ara name. Yani şunu diyor. Parsel parsel eyle mi işler dünyayı. Si, do, si, la, si, la, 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 la. Ve üç kez çalınıyor burayı. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı. Si, do, si, la, si, la, la. Dost köyünden ayağımı kestiler. Si, do, si, la, si, la, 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 la ve başa dönüyor. Bir dikili taştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Bir dikili taştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Ve bu ara geçki var. İsterseniz kullanabilirsiniz. Şöyle la bir dörtlük vuruyorsunuz. La üçüncü parmağınızla alırsanız daha seri olacaktır. La si la sol la sol la si do re mi. La la si la sol la sol la si do re mi. Orada kuyruklar yukarıda olanı da şöyle yapıyorsunuz. Do re mi çarparak. Böyle de alabilirsiniz. Veya do re mi alttaki gibi de alabilirsiniz. La la si la sol la sol la si do re mi. Yani şu karar sesinde durmaktansa bir dörtlük vuruyorsunuz. La la si la sol la sol la si do re mi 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 re re. Ne demiştim? O ara geçki şurada bir la la si la sol la sol la si do re mi ve tekrara gidiyor. Mahzuni Şerifim çıksam dağlara, rast gelsem de avcı vurmuş marala. Doldur tüfengini beni yara alam. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı. Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem Kaldı. Dikkat ederseniz şanda yarım notaları kullanıyorum. Do trilliyorum. Si yani do, re, re, si, do. Si, do, do, si, si. La, do, si, la, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, sanırım anlaşıldı. Malum kış, üşütüyoruz, sesimiz soluğumuz gitti yine. Sanırım yardımcı oldum. Bu eser çok istek alıyordu. O yüzden sevgili Murat'ın da isteğini yerine getirmiş bulundum. Bir de bu vesileyle yeni başlayanlar için de rahatlıkla işlenebilecek ve öğrenilebilecek güzel bir ezgimiz. Sevgili Mahzuni Şerif'i saygı ve sevgiyle anıyoruz tekrar. Ne güzel eserler bırakmış bize. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olunuz. Halen 65% abone olmayanlar izliyor videolarımı. %36 mı 37 abone olanlar. Yine de teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi ve gelişmesi için, bu videoların devam edebilmesi için yorum ve beğenilerinize ihtiyacımız var. Görüşmek üzere.